Herkese merhaba, ben Enes Dursun. Atacağım videolar arasında fayda açısından ilk 5'e girecek bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda en verimli çalışma yöntemleri hangileri onları sizlere anlatacağım. Bunun yanında çalıştığınız konuları nasıl unutmazsınız bunlardan bahsedeceğim. Sonuna kadar izlemelisin çünkü her dakikası işe yarar bilgilerle geçecek. Haydi şimdi başlayalım. İlk olarak motivasyonunu sağlamalısın. Motivasyon konusu için ayrıca bir videom olacak. Burada sadece şunu söyleyeyim. Motivasyon için temeldeki amacını düşün. Yani sen ne için çalışıyorsun? Hedefin aslında ne? Burada unutma, çalışmak bir amaç değil, araç. Bu bizim sadece hedefimize ulaşmak için kullandığımız bir yol, yöntem. Ardından o gün neyi ne zaman yapacağının kabataslak bir planlamasını yap. Bunu kafanda oluştur. Burada saatine net bir şekilde ayrılmış bir planı kastetmiyorum. Örneğin sabah uyandım ve öğlen bir tane işim var. Bu saate kadar ne yapabilirsin? Ne kadar çalışabilirsin? Neler çalışmalısın? Bunları bir düşün. Sabahtan planla ve geldiğinde ne yapabilirsin? Bunları da düşün. Dediğim gibi kabataslak bir plan kafanda yap ki zamanı geldiğinde ben ne yapacaktım ya ne çalışacaktım gibi bir soru işareti kafanda kalmasın. Dersine verimli bir şekilde başlayabil. En sonunda çalışma ortamını hazırla ve bu sürekli çalışabileceğin bir ortam olsun. İkide bir ortam değiştirme çünkü bu faydalı değil. Beynin ortama alışmaya mı çalışacak yoksa çalıştığın dersi anlamaya mı çalışacak? Biz tabii ki çalıştığın dersi anlamasını tercih ederiz. Bu yüzden sabit, stabil bir ortamda çalışmaya özen göstermelisin. Bu temel şeyleri hallettiğimize göre artık direkt konu çalışma kısmına ve tüyolara geçebiliriz. Şimdi konu çalışma adına en verimli bulduğum yöntemleri aşama aşama söyleyeceğim. Çok iyi dinlemeni öneriyorum. İlk olarak süreden bahsetmek istiyorum. Konu çalışmasını ben 30-45 dakika civarında yapmanı öneriyorum. Bu konu çalışması kitaptan ya da videodan olabilir. Hiçbir şekilde fark etmez. Bir de konu çalışırken not almanı önermiyorum. Örneğin ben organik kimya harici not alarak çalışmıyordum. Peki neden? Çünkü konuyu daha ilk defa görüyorsun. Hangi kilit noktalar olduğunu bilmiyorsun. Nelerin not alınacağını bilmediğinde aldığın not genelde kilit noktaları değil de konunun tamamını içeriyor. Bu da ileride bakmanı zorlaştırıyor. İleride tekrar bakıp kısa bir not olsa bakıp geçeceksin. Ama notlar genelde uzun çıkıyor eğer başta başlıyorsan konuya. Bunun için ben not almanı önermiyorum. Çünkü elimizde zaten piyasada çokça konu anlatım kitapları var ya da internetten PDF olarak not da bulabilirsiniz. Ben bunları alın istiyorum. Yani bu özet kitapları ya da konu anlatım kitapları ileride açın. Takıldığınız konulara nokta nokta bakarsınız. Ama not almanızı dediğim gibi önermiyorum. Çünkü beyniniz not almaya mı odaklanacak yoksa sizin o dersi anlamaya mı çalışacak? Benim verdiğim yöntemleri kullanırsanız bence not alarak çalışma yönteminden daha faydalı. Öğrenciler çalıştıkları bilgilerin %25'ini hemen ardından %80'ini ise bir gün içerisinde unutuyor. Yani bu gerçekten çok büyük bir pay. Örnek veriyorum, sen yarım saatini ayırıp bir videoyu izledin, bir konuyu çalıştın ama %80'ini aslında bir gün sonra unutuyorsun. Bunun önüne geçmemiz lazım. Bunun sebebi de aslında herhangi bir şeyi sadece okumak, dinlemek ya da izlemek.
Tamam, üçünü birlikte yapsam bile aslında sadece bu yeterli değil. Bunun yanında bazı teknikleri uygulamalısın ki birazdan söyleyeceğim. Senin bu %80 unutma oranın çok aşağılara inebilsin. En önemlilerinden birisi konu çalışırken olayları kafanızda canlandırın. Örneğin tarih çalışıyorsanız tarihi olayı kafanızda yaşatın. Sanki Fatih'in İstanbul'a girişinde siz de varmışsınız gibi dinleyin, izleyin ya da okuyun. Fizik için de bu geçerli. Örneğin makara konusunda bir sistemi inceliyorsun. Orada makara çektiğinde yükseliyor. Diyelim H çektin, 2H yükseldi vesaire. Bunu bir kafanda canlandır, hemen böyle bir makara düşün. Çekiliyor bir yandan ve yükseliyor. Bu canlandırma yani imgeleme metodu aslında sana çok fayda sağlayacak. Bu beynine işleyecek. İleride soruyu çözmen gerektiğinde ister istemez oradan bilgileri alabileceksin. Burada önemli olan nokta sanki beynin senden ayrı bir varlıkmış da sen çalıştığın şeyi ona anlatman gerekiyormuş gibi izlemelisin. Gözlerinle izleyip geçersen bir fayda sağlayamazsın. Bir yandan kafanda canlandırman lazım. Böylelikle beynine yani bak şöyle şöyle oluyormuş, görüyor musun? İleride biz bunu kullanacağız. Bu bize lazım olacak. Bunu artık uzun süreli hafızaya atmalısın diyorsun. Beynin de bunu anlıyor. Ondan sonra da unutma oranın azalacak zaten. Gerekirse çalışırken 30 saniyelik bir düşünme arası, kafanda canlandırma molası gibi bir ufak bir ver. Bu senin çok verimli bir süren olacaktır. Boşa gidiyormuş gibi düşünme. Bir diğer yöntem, öğrendiğin şeyleri geçmişte öğrendiğin bilgilerle ve konularla ilişkilendir. Örneğin köklü sayılar çalışırken bunun üslü sayılarla ilişkilendir. Köklü sayıların üslü biçimde de gösterilebileceğini öğren. Matematikte uygulanamayacak bir yöntem gibi geliyor belki. Yani matematik biraz soyut olduğu için. Ama ben de bu örneği bunun için verdim. Aslında fen derslerinde daha rahat uygulayabilirsiniz. Öğrendiğin şeyleri diğer konularla ilişkilendirmenin yanında hayatında gördüğün şeylerle de ilişkilendirebilirsin. Bu da çok faydalı bir yöntem. Soyut derslerde bu biraz daha zordur, farkındayım. Ama fen dersleri için dediğim gibi çok kolay ve çok işinize yarayacak bir yöntem. Örneğin tork konusunu biliyorsun ve sağ el metodunu da adın gibi biliyorsun ya da yeni öğreniyorsun. Bu aslında gerçek hayatta da kullanılabilen, hayatın kurallarından alınmış bir şey olduğunu bil. Ben kendim bile şu anda bir tornavidayı açacakken sağ el metodunu kullanabiliyorum. Kimya ve biyolojide de bu hayatınla ilişkilendirme yöntemi çok kolayca uygulanabilir. Zaten hayatın içinden olan şeyler. Dersler için zaten ayrı ayrı tüyolar vereceğim. Hepsi için ayrı ayrı videom olacak. Ama şimdiden ufak bir bahsedeyim istedim. Şimdi 30-45 dakika çalıştınız. Konu çalışma aşaması bitti. Molaya geçmeniz lazım. Ama molaya geçmeden önce hemen orada bir 5 dakikalık bir süreçte çalıştığınız konuyu tekrar kafanızda canlandırın. Oturduğunuz yerde ya da herhangi bir yere uzanıp yapabilirsiniz bunu. Gözlerinizi kapatın ve o konuyu baştan başlıyormuş gibi, sanki video izlediyseniz eğer video yazılandırmış bir biçimde aktarıyormuş gibi böyle bir kafanızda canlandırın ki bilgileri ufak bir tekrar edin. Bunu hemen ardından yapın. Bu size %80 unutma kısmına çok fayda sağlayacak. Buna emin olabilirsiniz. Videoda gördüğünüz bilgileri ya da kitaptan okuduğunuz bilgileri kelime kelimesini hatırlamaya çalışmayın bunu yaparken. Burada sizin aklınızda kalan kısımlarını sizin kendi cümlelerinizle vesaire düşünmeniz lazım. Böylelikle size fayda sağlayacaktır. Bu bitiş tekrarının ardından da çalıştığınız sürenin 1/4 kadar dinlenin. Örneğin 40 dakika çalıştıysanız bunun 1/4 10 dakika eder. 10 dakika dinlenin. Yani şöyle oluyor açıkçası yöntem. 40 dakika çalıştım.
5 dakika diyelim ki tekrar ettim. 10 dakika dinleniyorum. Toplam 55 dakika oluyor. 55 dakikalık periyot. Bunu tekrarlayabilirsin. Günde ne kadar yapacağın sana kalmış. Yani gündeki çalışma tempon gittikçe arttırmanı zaten öneririm de. Yani baştaki öğrenci diyelim bundan 3 tane yapabiliyorsa ilerideki öğrenci günde 15 tane bile belki yapabilir. Yok, yapamaz. Bunu yani ne kadar yapacağın sana kalmış. Başlangıçta bir öğrenci 3-4 tane yapabilir bundan. Demek istediğim bütün olarak düşünürseniz bunu 55, 55, 55. Yani 3 tane etüt yapabilir. Ama ilerleyen seviyelerdeki öğrenciler 10 taneye çıkabilir bence günlük. Bu tabii ki sizin zamanla artacak çalışma temposudur. Kendinize göre uygulayın. Şimdi konu kısmını anlattık. Tekrar kısmını da anlattık. Ufak bir 5 dakikalık tekrarımızı. Burada dinlenme kısmına neye dikkat etmelisin? Burada en önemli nokta dinlenirken kafanı çok fazla dağıtacak şeylerle ilgilenme. Hemen Instagram'a, televizyona ya da Twitter'a dalarsan beynin diyecek ki ben az önce o kadar şey öğrendim. Şimdi baksana 1000 tane şeyle tekrar karşılaşıyorum. Bunların hangisi önemli? Yani bunlar çok önemli şeylere de benzemiyor. Şimdi orada fotoğrafları kaydırıyorsun ya. Bunlar çok önemli şeylere de benzemiyor. Sen bunları sürekli geçiyorsun. Acaba az öncekiler de mi çok önemli değildi? Yani ben aklımda tutmalı mıyım gibi bir soru işareti burada beyninde. Direkt kafa karışıklığı olacak. Dediğim gibi çok fazla kafanızı yoracak, karıştıracak şeylerle ilgilenmeyin. Örneğin köpeğiniz, kediniz varsa onunla oynayabilirsiniz, ailenizle muhabbet edebilirsiniz. Ya da çok fazla ekrana hareket etmeyen bir YouTube videosu, konuşma videosu olabilir ya da ders videosu olabilir. Bu tarz bir şeyler izleyebilirsiniz. Burada keyfinize kalmış. İsterseniz yatın, uzanın, dinlenin. Beyinde kısa hafıza ve uzun hafıza bölümleri var. Burada önemli olan onu ileride hatırlayabilmek. Denemede çözerken bilgiyi çağırdığınızda eğer bilgi gelebiliyorsa, yani sen bir soruyu çözdün diyelim, X, Y soruyor sana. Sen bunu düşünürken direkt bilgiyi oraya geçirebiliyorsan, aklına geliyorsa işte o zaman başarmışsındır. O zaman hatırlamışsındır. Yani bunun başka bir ölçütü yok aslında. Bunun için de en önemli nokta çalıştıktan sonra beyninizin ilgisini hemen dağıtmayın. Bu çok fazla yapılan bir hata. Bunu yapmayın ki beyniniz ona odaklanabilsin. Zaten beyin, bunu unutmayın, mola sürecinde de aslında arkada bir yandan tekrar ediyor. Hani siz 5 dakika tekrar etmiştiniz ya. O 10 dakikalık dinlenme sürecinde de istemsiz bir şekilde tekrar ediyor. Bu uykuda da böyledir. Uykuda da beyniniz arka planda tekrar etmeye devam eder. Bu yüzden günde 8 saat en az uyumanızı öneriyorum. Son olarak söylemek istediğim detaylar var. Günde bir ders çalışmak en verimli olanıdır. Çünkü o derse odaklanırsınız ve o derste çalıştığınız konular arasında aslında daha iyi bağlantı kurabilir beyniniz. Ama bazen sıkıcı gelebiliyor. Örneğin gün boyu biyoloji çalışmak istemeyebilirsin. Çok ezber gelebilir. Bunun için günde 2 ders. Benim en fazla önerebileceğim günde 2 ders çalışman. Bu da örnek veriyorum matematik artı biyoloji gibi. Bunları arada çalışabilirsin. 2 ders dediğim tabii ki 2 farklı dersi kastediyorum. Yoksa istediğin kadar etüt sayısı yapabilirsin. Bir diğeri de başkasına anlatmak çok önemli bir öğrenme yöntemlerinden birisidir. Örneğin okulda bir arkadaşın soru getirdi.
Ve konuyu da bilmiyor. Ufak bir orada bir ona özet geçebilirsiniz. Kendi kafanızda canlandırdığınız şeyleri de kullanacaksınızdır orada. O geçtiğiniz ufak bir özette zaten kendiniz daha çok öğrenmiş olacaksınız. Belki yeni yerleri de fark edebilirsiniz. Gerçekten verimli çalışıp çalışmadığınızı da test etmek için şu yöntemi öneriyorum size hemen. Yani bazen farkında olamayabiliyorsunuz. Çalıştığınız konunun hemen ardından kendinize şunu sorun. Benden şimdi bu konu hakkında 2-3 tane soru yazmam istenseydi ben çok kaliteli sorular oluşturabilir miydim? İsterseniz deneyebilirsiniz de, her türlü katkı sağlayacaktır. Eğer buna cevabınız evetse işte o zaman konuyu verimli çalışmışsınız demektir. Konunun hakimiyeti böylelikle test edilebilir yani. Dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde tekrar eden çalışma yöntemi çok verimli oluyor. Ben faydasını görmüştüm. Tavsiyelerimi de uygularsanız çok fazla unutma sorununuzun azalacağına eminim. Bunun için tabii ki soru çözmek de çok önemli. Soru çözme ve teknikleriyle birlikte çözme bunun tamamlayıcı parçası olacaktır. O %80 oranlar %10'lara kadar inecektir. Bundan hemen sonraki videoda da verimli soru çözme yöntemleri, nasıl yani unutmadan soru çözebilirsiniz, bunları anlatacağım. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu videoda gördüğünüz bütün bilgiler tamamıyla %100 olarak uygulanmak zorunda değildir. Ben bunu hep söylüyorum. Bir başarıya tek yoldan ulaşmak diye bir şey yok. Birkaç yöntemle ulaşabilirsiniz. Ben burada size verimli yöntemlerini tamamını saydım. Bunları deneyin. Hangisi size mantıklı geliyorsa, makul geliyorsa onları uygulayın. Ben hepsini uygulamanızı tavsiye ediyorum dediğim gibi. Hepsini saydım çünkü hepsi benim test ettiğim şeyler. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Yani pek bir şey kalmadı zaten geriye. Sürecinizi netleştirdik. Nasıl verimli çalışabileceğinizi konuştuk bu videoda. Gelecekteki videolarımı kaçırmamak isterseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.